4 seviye. VS'de var. Bunda 3 tane. Bu var. Bizon bu 3. Bir saniye kardeşim. Daha sonra alacağım seni. Bunlar var. Bunda var. Bunda bu var. Orak da yok. Tavada da 12 tane var. Diğer arbalet boş. Burada Uaz var. Sedan 4. Motosiklet. Bu yükseltilebilir. 4. Bunda bir tane var. 3 buggy var. Diğerde de köfteci var. Başka da yok. Dans hareketleri bunlar. Bunlar var. Konum varsayılan şu an bu var. Ses. Bunlar var. Carlos Aro, Victor. Uçak. Paraşüt. Bunlar. Smoke. Bu. Bunda zaten daha gelmedi. Bunlar. Bunları hiç daha kullanmadım.
Atölyeye girip karakter dersen Carlo full, Andy full, Sara full, bir tek Victor 9. Yoldaş son seviye zaten. İsmini daha oluşturmadım. Oluşturan arkadaş hayırlı uğurlu olsun. Buradan bir daha bakmak istersek bu bir. Bu böyle. 4'ü yapamadık. Materyal yok. Bu bir de kaldı. Böyle. Bunda bir tek bu açık. Öldürmeyi açamadık. Bunda öldürme açık. Şu şekilde geliyor. Biliyorsundur zaten, gerek de yok. Hesap budur hocam. Fiyat teklif. Envanter dizilimi böyle. Haydi bakacaksan. Klan hariç yalnız. Klanı satmayacağım. Bu kadar. Teşekkürler.